6 aylık enflasyon verileri TÜİK enflasyon verilerine göre SSK, Bağkur, emekli sandığı emeklilerinin. Herkese merhaba. 6 aylık enflasyon verileri açıklandı. Son 6 aylık TÜİK enflasyon verilerine göre devlet memurlarının, SSK, Bağkur, emekli sandığı emeklilerinin enflasyon farkı yani zam rakamları belli oldu. En düşük emekli aylığı 3500 liradan 5500 liraya çıktı. Diğer emeklilere %30 oranında zam yapılacak.
Memurlarımızın ve emeklilerimizin maaş artışlarını yeniden bir değerlendirdik. Malum olduğu üzere geçtiğimiz yıl memur maaşlarında %87'lik artışa gitmiş. Özellikle Temmuz ayında %42'ye varan bir zam yapmıştık. Enflasyon oranına endeksli hesaplara göre memurlar ve memur emeklilerinin %16,48 oranında, SSK ve Bağkur emeklilerinin ise %15,4 seviyesinde maaş artışı alması gerekiyordu. Memurlarımızın ve emeklilerimizin durumlarını bildiğimiz için bu oranlara razı olamadık. Hazine ve Maliye ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlarımızla yaptığımız değerlendirme sonunda bütçe imkanlarını zorlayarak memur ve emekli maaşlarında %25'lik bir artışa gitmeyi kararlaştırmıştık. Bunu da dün katıldığımız memur buluşmasında kamuoyuna bu şekilde duyurmuştuk. Memur buluşmasına giderken bakanlarımıza bu oranı daha da yukarı çıkartacak formüller bulmaları talimatını vermiştik. Dün ve bugün yürütülen çalışmalar sonunda başka bazı alanlarda fedakarlık yaparak memur ve emekli maaş artış oranını %30'a kadar çıkartabileceğimiz imkanlar sağladık.
Böylece buradan memurlarımıza ve tüm emeklilerimize 2023 yılı Ocak ayı maaş artışlarının %30 olarak uygulanacağı müjdesini veriyoruz.
Normalde TÜİK'in son 6 aylık enflasyon verisine göre SSK ve Bağkur emeklilerine %15.40, devlet memurlarına ve devlet memuru emeklilerine de %16.48 oranında enflasyon farkı verilmesi gerekiyordu. Bu oran toplamda %30 olarak belirlendi. Önce %25, sonra da %30 olarak açıklandı. Bu verilerle beraber en düşük 3500 lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 2023'te 5500 lira oldu. Yani emekli aylığı 2000 lira artmış oldu. Bir kişi 3750 lira alıyorsa o kişinin emekli aylığı da 5500 lira oldu. Bir kişi 2022'de 4000 lira emekli aylığı alıyorsa onun da 5500 lira oldu. 4200 lira emekli aylığı alan birisinin yine 5500 lira oldu. 4250 lira alıyorsa o kişinin 5525 lira oldu. 4500 lira alanın 5850 lira, 5000 lira emekli aylığı alanında 6500 lira oldu. 5500 lira emekli aylığı alanın 7150 lira, 6000 lira emekli aylığı 7800 lira, 6500 lira 8450 liraya, 7000 lira emekli aylığı 9100 liraya, 10.000 lira 13.000 liraya, 15.000 lira 19.500 liraya, 20.000 lira da 26.000 liraya yükseldi. Burada aslında en önemli durum şu: en düşük emekli aylığı 5500 liraya tamamlanırken en düşük emekli aylığına %57 oranında zam yapılmış oldu. Diğer emekli aylıklarına %30. Yani Türkiye'de artık daha fazla kişi en düşük emekli aylığıyla karşı karşıya. Mesela bir kişinin emekli aylığı çok düşük ama 3500 liraya tamamlanıyorsa o kişinin aylığına 2000 lira zam yapılırken 3750 lira normalde en düşük emekli aylığından 250 lira fazla alan kişiye işte 1750 lira, 4000 lira alan birisine 1500 lira, 4200 lira emekli aylığı alana 1300 lira, 4250 lira alana 1275 lira gibi zam yapılmış oldu. En düşük emekli aylığı 5500 liraya tamamlandı. %30'luk zam sonrasında 5500 liranın altında kalanlar 5500 lira, 5500 liranın üstünde alanlar da %30'luk zam sonrasında yeni emekli aylıklarını alacaklar.
En düşük devlet memurunun emekli aylığı 6.077 liraydı. 7.900 lira oldu. Bu emekli aylıkları 2023 Haziran sonuna kadar geçerli olacak. 2023'ün ilk 6 ayındaki enflasyon farkı 1 Temmuz'da 2023 tarihinde tekrar bu rakamlar değişecek ve 2023'ün Temmuz ayında yeniden enflasyon farkını alacak memurlar ve emekliler. Yani 30 Haziran 2023 tarihine kadar devlet memurlarının ve emeklilerinin alacakları zam oranları, SSK Bağkurluların alacağı zam oranları ve emekli aylıkları bu şekilde belirlendi. Bizler sosyal güvenlik ve çalışma hayatını sizler için anlatmaya devam ediyoruz. Tüm gelişmeleri sizlere anlatıyoruz videolarımız aracılığıyla. Başta emeklilik olmak üzere sosyal güvenlik konularında tüm konuları sizlere çok hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram tüm sosyal medyadan bizleri takip edebilirsiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunu da çok sık anlatıyoruz. Anlatmaya devam ediyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda da büyük ihtimalle artık bir haftaya kadar taslak ortaya çıktığında her şey belli olacak, meclise gelecek. Emeklilikte yaşa takılanlar da Ocak ayında yasa yürürlüğe girerse emeklilik için müracaatta bulunmuş olacaklar ve emeklilikte yaşa takılanlar da yasa yürürlüğe girdiğinde müracaatta bulunduklarında takip eden ayın birinci günden itibaren emekli aylıklarını alacaklar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.